Herkese yeniden merhaba arkadaşlar, kanalıma mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizinle beraber çikolatalı fındıklı burgu poğaça yapacağız. Kahvaltıda tatlı sevenlerin vazgeçilmez tarifi olacak bence. Çok lezzetli oluyor. Çocuklar da severek yiyeceği harika bir tarif. Evet, tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, hamurumuzu yapıyoruz. Bir çay bardağı ılık süt, ılık su pardon. iki tatlı kaşığı şeker, bir yemek kaşığı kadar bir paket yani on bir gram da kuru maya ekledim ve iyice bunlar, bu malzemeleri çırpacağım. E, mayalı hamurlarda e, suyun ılık, ılıklığına, sıcaklığına çok dikkat edin. Çünkü su ılıklık, ılıktan biraz daha fazla sıcak olursa mayanın aktifleşmesini engelleyecektir. E, bu arada şeker mayayı aktifleştiriyor, tuz da aktifleşmesini engelliyor. Buna da çok dikkat edin. Tuzu her zaman en son aşamada ekliyoruz. Yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım. Beyazını ekliyorum. Bir çay bardağı da sıvı yağ ekliyorum. Tuzumu da en son unu ekledikten sonra ekleyeceğim. İki buçuk su bardağı unu ayırdım ama öncelikle yarısını ekleyeceğim. Onu dikkatli ekliyoruz. Ee, kullandığım un miktarını açıklama kısmında yazacağım. Oradan da bakabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi yavaş yavaş unumuzu ekleyip ele yapışmayan yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Kalan unun da yarısını ekleyeceğim bu şekilde. Biraz ayırıyorum. Sert olmayacak şekilde hamurumuzu hazırlıyoruz arkadaşlar. Tekrar tekrarlıyorum. Ve bu aşamada tuzunu ekleyebiliriz. Bir çay kaşığı da tuz ekledim. Pardon, bir tatlı kaşığı tuz ekledim. Evet, bu şekilde iyice hamurumuzu yoğurduktan sonra bir saat, en az bir saat mayalandırıyoruz. Ortamınız ne kadar sıcak olursa mayalama işlemi o kadar hızlı olacaktır. Bu şekilde üstünü kapatıyorum ve bir saat mayalamaya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, hamurumuz mayalandı. Bu şekilde, zaten küçük bir hamurdu. Şimdi havasını alıyorum birazcık bu şekilde. dört eşit parçaya bölüp e, servis tabağı büyüklüğünde açacağım arkadaşlar.
Hamurumuzu servis tabağı büyüklüğünde açacağız. Yağlı bir hamur olduğu için hem kolay açılıyor hem de unlamamıza gerek kalmıyor arkadaşlar. Evet, dört hamurlarımızı açınca bu şekilde yağlı kağıt üzerine alıyoruz hamurumuzu. Yağlı kağıt üzerine almamız şart. Tepsiye koymamız kolay olur. Yağlı kağıt olmazsa tepsiye almamız çok zor olacaktır arkadaşlar. Bu arada gördüğünüz gibi elimle de çok güzel açtım. Merdane kullanmamıza bile gerek kalmadı. O kadar güzel açıldı hamurumuz. Yağlı bir hamur olduğu için. Çikolatalı yapıyorum ben. İsterseniz e, zeytin ezmesi, peynir, krem peynir kullanabilirsiniz. Tahin kullanabilirsiniz. İstediğiniz malzemeyle de yapabilirsiniz. Ben şimdi çikolata ve e, fındık kullanacağım. Sadece çikolata da kullanabilirsiniz arkadaşlar. Kullandığım normal bildiğimiz kahvaltılık çikolata. Gördüğünüz gibi üç ara kısmına çikolata sürdüm ve en üst kısmını da hamurla kapattım. Bu şekilde tam orta kısmına bir bardak indiriyoruz ve şimdi hamurumuza burgu şeklini vereceğiz. Gördüğünüz gibi öncelikle dörde, daha sonra da her bir dilimine tekrar dörde böldüm ve bu şekilde burgu şeklini veriyorum arkadaşlar. Hepsini aynı yöne çeviriyoruz. Şöyle bardakla da desen vermek istedim. Hafif bastırıp. Evet, şimdi yumurta sarısını sürüp yüz seksen derece önceden ısıtıl, ısıttığımız fırında iyice kızarana kadar pişireceğiz. Tepsi mayası vermiyorum zaten, iyice mayalandığı için gördüğünüz gibi ben açarken bile mayalandı elimde, şiştiler yani.
Evet arkadaşlar, poğaçamız fırından çıktı. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Ee, şu an sıcak, rahatlıkla dokunamıyorum ama yine de gördüğünüz gibi tel tel ayrılıyor. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Denerseniz mutlaka yorumlarınızı yorum kısmına yazın. Merak ediyorum tariflerim hakkında neler düşünüyorsunuz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olup videolarımı beğenmeyi unutmayın. Ayrıca istediğiniz başka tarifler de varsa yorum kısmına yazın lütfen. Bana da fikir olmuş olur. Sizi seviyorum. Hoşça kalın.